Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde e, üniversitelerde ve açık öğretim fakültelerinde Excel dersi gören e, sevgili e, öğrencilerimizin e, vize final ve bütünleme sınavlarında karşılaşabileceği olası soru e, türlerine bu üçüncü videomuzda devam edeceğiz. Birinci sorumuz sevgili arkadaşlar, e, bir e, Excel'e ait bir tane e, komut e, simgesi sormuş. Excel'de yandaki düğmenin işlevi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sevgili arkadaşlar, bu işlem e, nedir Excel'de? E, satır sütunları otomatik toplar, hücrelerdeki bilgiyi alt çizgi yapar. Hayır. Yeni bir Excel satırı ekler, yeni bir Excel sütunu ekler. Hayır arkadaşlar, bu toplam simgesi veya komutudur arkadaşlar. Seçili olan satır ve sütunları ne yapar? Otomatik toplama işlemlerine tabi tutar. Doğru cevabımız burada A seçeneği olacaktır. İkinci sorumuz sevgili arkadaşlar. Excel'de yandaki düğmenin görevi aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bir tane Excel e, sayfası açıyorum. Burada şu düğmenin görevi arkadaşlar fonksiyon ekle. Bakın üzerine gelip şu düğmenin biraz beklediğimde ne diyor? Fonksiyon ekle. Yani şuraya biz fonksiyonlarımızı yazarız ya da işlevleri. Dolayısıyla fonksiyon ekle penceresini getirir. Doğru arkadaşlar. B seçeneği satır ve sütunların ortalamasını verir. Hayır. C seçeneği aktif hücredeki bilgiyi siler. Hayır. Yazı tipi penceresi getirir. Hayır arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Üçüncü sorumuz sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi hücrede otomatik tarih ve saati verir? Evet arkadaşlar, bir hücrede e, tarih ve saatin değerini otomatik arkadaşlar şimdi fonksiyonuyla biz görürüz. Bir Excel e, sayfası açayım. Şuraya eşittir şimdi deyip e, küme parantezi açıp kapatıp e, Enter'ı tıkladığımda bakın arkadaşlar ne yaptı? Hücrede direkt e, bugünkü şu sayfanın e, bilgisayarın sağ alt köşesinde görülen e, bugünün tarih ve saatini ne yapmış oldu? Vermiş oldu. Demek ki bunun cevabı arkadaşlar e, ne olacaktır? Şimdi fonksiyonu olacaktır. E, bugün arkadaşlar sadece bugünün tarihini verir. Yani e, şurada tarih kısmı arkadaşlar e, tarih formatını girmemize yarar. Günde arkadaşlar seçili bir tarihte, yani seçilmiş olan tarih yazdığım bir hücrede ki gün değerini bize döndürür. Burada doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Dördüncü sorumuz Excel'de eşittir bir tane eşittir ile başlayan her ifade bir formül ve fonksiyondur. A bir, A iki, A üç, A dört, C bir, C iki, C üç formülünün eş değeri aşağıdakilerden hangisidir?
Burada hepsinde topla fonksiyonu vermişti. Bir toplama işlemi. Arkadaşlar A bir ile A dört bir e, <clears throat> aralıksız değer olduğu için ne olacaktır? A bir iki nokta A dört yazmamız yeterli. Bakın A bir A dört burada var. A bir A dört B seçeneğinde var. E, D seçeneği ve e, C seçeneği ne yapıyorum? Eliyorum. E, C seçeneğinin sebebi A bir ile arkadaşlar C üç demiş. A bir ile C üç arasındaki bütün sütun değerlerini toplayacağı için burada B sütunları da toplama dahil olacaktır. Dolayısıyla bu da değildir. C'de ise arkadaşlar C noktalı virgül arada olacak sonra. Şurada iki nokta kullanılmış. Burada da yanlıştır. Sonra C bir iki nokta C üçte C bir ile C üç arasındaki değerleri alır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Buradaki şu iki noktadan dolayı ne olacak? B seçeneğimiz yanlıştır. Beşinci sorumuz, eğer E dört hücresi büyüktür yetmiş ise arkadaşlar, yani E dört hücresindeki değer yetmişten büyükse geçti ifadesi yazacak. Değilse kaldı ifadesi yazacak. İşlemin açıklaması aşağıdakilerden hangisidir? Diyor ki E dört hücresindeki değer büyük yetmiş ise geçti yazar. Doğru arkadaşlar. Diğer seçenekle bakalım. E dört hücresindeki değer boş ise geçti yazar. Hayır, boşsa sıfır kabul eder. Ee, arkadaşlar sıfır büyük değildir yetmiş. Dolayısıyla yanlış. E dört hücresindeki değer yetmişten küçük ise geçti yazar. Hayır. E dört hücresindeki değer büyük eşit yetmiş ise hücrede kaldı yazar. Hayır arkadaşlar. Büyükse yetmişten büyükse kaldı, e, yani geç, geçti yazar. Büyük eşitse arkadaşlar kaldı yazmaz sevgili arkadaşlar. Altıncı sorumuz bir toplama fonksiyonuna ait bir fonksiyonumuz. A bir iki nokta A üç, yani A bir ile A üç arasındaki hücre değerlerini topluyor. Noktalı virgülden dolayı da A sonra da A yedi hücresidir. Yani bunun formülün eş değeri aşağıdaki hangisidir dediğimizde bunun eş değeri arkadaşlar A bir ile A üç arasında A bir, A iki, A üçtür. Noktalı virgül olduğu için A dört, A beş, A altı yok. Sadece A yediyi alacak. Dolayısıyla A bir, A iki, A üç ve A yedi arkadaşlar nerede var? B seçeneğinde vardır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Yedinci sorumuz, Excel'de dosya yazdır komutunun görevi nedir? Yani Excel'i açtınız, dosya e, şuradan e, yazdır dediğinizde ne olacak? Ön izlemesi yazdır, ön izlemesini açacak. Buradan da yazdır dediğimizde dosyamızı ne yapacaktır? Yazdıracaktır. Dolayısıyla belgemiz, belgemize ön izleme yapar. E, bu bir kalsın arkadaşlar. B seçeneği hazırlamış olduğumuz belgenin ön izlemesini yapmaya ve yazıdan çıktı almaya yarar. Evet arkadaşlar, bu daha kapsamlı. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Sadece ön izleme yapmaz, ön izleme ve yaz, yazıdan çıktı alma işlemine yarar arkadaşlar.
Ee, C seçeneği belgemize grafik ekler değil. D seçeneği çalıştığımız belgenin çalışma sayfasını silmeye yarar değil arkadaşlar. Sekizinci sorumuz, bir hücrenin içinde şöyle kare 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 işareti varsa bunun anlamı nedir? Sevgili arkadaşlar, eğer bir hücrenin içerisinde bir e, şu şekilde kare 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 ifade varsa demek ki o hücredeki bilgi o sütuna sığmamıştır. Sığmadığı için de e, ilgili değerler ne olur? Şu şekilde kareyle gösterilir. Siz sütunu genişlediğinizde e, gerçek değeri gösterilir. Bunun cevabı o zaman bakıyoruz arkadaşlar. Bilgiler hücreye sığmamıştır. Cevap B seçeneği olacaktır. Dokuzuncu sorumuz sevgili arkadaşlar. Eğer D dört hücresi büyüktür doksan geçti değilse kaldı. Fonksiyonda geçti yazabilmesi için D dört aşağıdakilerde hangisi olmalıdır? Evet, bakıyoruz arkadaşlar. Burada geçti yazabilmesi için şu koşulun sağlanmış olması lazım. O zaman D dört hücresinin değeri doksandan büyük olması lazım. Burada doksan olursa arkadaşlar büyük değildir sevgili arkadaşlar. Kaldı yazılır ama doksan sekiz doksandan büyük olduğu için geçti ifadesi yazar. Cevap B seçeneğimizdir. onuncu soru, dosya yazdır, yani Excel'de dosya yazdır, ayarlar, seçimi yazdır. Yol tanımlamasının yaptığı işlev e, nedir arkadaşlar? Örneğin siz şuradan şu değeri arkadaşlar bu sayfa içerisinde şu değeri seçip dosya yazdır deyip şuradan tüm sayfaları yazdır yerine seçimi yazdır dediğimizde arkadaşlar bunu yazdır komutunu tıkladığımızda sadece belgede seçtiğim şu metinin çıktısı alınır. Diğer metinin çıktısı alınmaz. Dolayısıyla e, bunun cevabı hücre formatını değiştirir. Hayır. Yazıcıdan sayfanın sadece istenilen bir kısmının çıktısının alınması için alan belirler. Evet arkadaşlar, yani seçim alanını belirler. Örneğin ben şu kısmı seçip yazdır, ayarlar, seçimi yazdır dediğimde sadece şu seçili olan metnim yazılacaktır. Burada da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.